Of ya, çok sıkıldım. Ben bir hayvan istiyorum. En iyisi bir ablama sorayım. Abla, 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 abla. Ne oluyor ya? Eve hayvan alalım. Yok artık. Bir de yeni eve mi alacağız? Zaten her yerde bir sürü hayvan var. Onlara gitsek. Ama eve alamayız. Abla lütfen ama yalvarırım. Of tamam ya, alıyoruz ya. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Yaşasın! Disco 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 disco. Eve kedi alıyoruz ilk defa hem de. Çocuk acaba çıldırmış olabilir mi? Evet hadi ya. Uzatma. Gidiyoruz. Arabaya atla sen. Woohoo! Araba araba. İlk önce arabaya ben biniyorum. La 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 la. Hayvan alacağız, hayvan alacağız. Ben pis pis istiyorum, pis pisi. Ah kardeşim biraz beni bekle ya. Ben size hayvanı alamazsın hem. Ah. Abla ayağıma bastın. Pardon. Arabayı şuraya park etsek olur herhalde kardeşim. Uhu, hayvan alacağız. Hayvan alıyoruz. Beni de bekle kardeşim. Papatya ne oldu? Bir tane. Hanımefendi geliyor hem de iki tane. İki tane mi? Yaşasın! İki tane geliyor. Ah, bir yeri yıktım. Şu anda sevinmekten her yeri yıktım. Ah, hep kedi alacağız, kedi alacağız. Kardeşim ah. Arkadaşlar pardon, videoda bazı kötü bir şeyler oldu ama devam ediyoruz. Of geldim. Sadece bu mu kalmıştı? Yaşasın, ben de kedi istiyordum tam da. Bakalım fiyatı kaçmış. Yok artık.
Gerçekten bu 500 milyon mu? Evet, 500 milyon. Biraz indirsek olur mu? Peki. Hadi bunu alalım, hadi bunu alalım, hadi bunu alalım. Tamam. Kafes. Tamam, ne kızgın kızgın bakıyorsun. Uf, getireyim şöyle. Kafes al. Arkadaşlar özür dilerim. Videoda mesaj geldi. O zaman devam edelim hemen. Kedi alıyoruz. Kedi alıyoruz. Kedi alıyoruz. Tatlı pisicik. Hatta bu kafese gerek yok. Ben elimde götürürüm bu kediyi. Ah, peki. Fiyatı kaç TL bu kedinin? Bu kedinin fiyatı kaç? Bu kedinin fiyatı tam 50-100. Gerçekten mi? Ne? Yok artık ama ya. Size buna 50 kuruş milyon veriyorum. Ama fiyatı nasıl ya? 50-100 TL değil miydi? Ne yaptınız ki siz şimdi? Ne yapacağım? Ciddi bir şeyler yap. Siz bizim ilk müşterimizsiniz. Siz de fiyatı indiriyoruz. Hı, gerçekten mi? Peki. Hadi gel. Uhu, kedi aldık, kedi aldık, kedi aldık, kedi aldık, kedi aldık, kedi aldık. Yaşasın, yaşasın. Hemen şuraya bineyim. <laughs> Kedi benim kucağımda duracak. Kedi benim kucağımda duracak. Sonuçta benim kedim. Ah tamam, kedini alsana. Kedi, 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 kedi. Hadi kedi, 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 kedi. Kedi, kedi, kedimi alacağım. Kedimi alacağım. Eve gidelim hadi. Kedimi aldım, kedimi aldım, gidiyorum. Hadi kardeşim çıkalım bakalım. Kedimizi aldık, eve girelim, çok yoruldum. Tamam abla, sen önden git. Çıkırt kardeşim, kapı açık, gir. Oh, televizyon izleyeyim. Tamam abla. Oo, tatlı kediciğim, tatlı kediciğim. Oh, şimdi ben seninle oyun mu oynayacağım? Oyun mu oynayacağım? Gel bakalım, gel bakalım. Uhu, çok tatlı kedim senin. Hadi seninle birlikte yatalım şöyle.
Canım çocuğum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Sizi seviyorum.